Evet arkadaşlar merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısına hoş geldiniz. Biliyorsunuz küçük yatırımcıyı her zaman koruyan, küçük yatırımcının para kazanması için bu çırpınan kardeşinize beğen, videomu beğenerek ve yorum yazarak destek çıkmanızı istiyorum. Videomuzun izlenmesine bakıyoruz. on iki bin, on beş bin, beğenilere bakıyoruz sadece sekiz yüz dokuz yüz. Bu videomun beğen, beğeni sayısını en az beş bin istiyorum. Oradaki parmağı dokunup çekmek sadece bir saniyenizi bile almaz. Şimdi gelelim konumuza. Şimdi arkadaşlar özellikle dün sizlere üzerine basa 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 bazı sektörlerin hareketli olacağını, bazı sektörlerde ise yatay olacağını sizlere belirtmiştim. Endeksimize bakıyoruz on bin iki yüz elli bir seviyesinde. Yani on bin iki yüzün üzerinde tutunma çabaları devam ediyor. Bugün pazartesi, yarın salı ve çarşamba günü. Çarşamba gününe dikkat edeceğiz. Eğer çarşamba günü on bin iki yüz üzerinde kapatamaz isek bir geri çekilme, bir kar satışı gelecektir. Nereye kadar gelecek? dokuz bin yedi yüz yedi yüz elli aralığına kadar bir geri çekilme bekliyorum. Eğer çarşamba günü, tekrar ediyorum, on bin iki yüz elli seviyesi üzerinde kapanış yapamaz isek bir kar satışı olacak. Hangi sektörlerde hareket olacağını zaten sizlere söyledik. Bugün söylediğimiz hisselerin ortalama getirisi, bir önceki videomu izleyin. Ortalama getirisi yüzde sekiz buçuk. Size bunu kim söyledi? Başka söyleyen var mı? İşte küçük yatırımcının dostu, küçük yatırımcıya destek vereni sizin de destekleyin. O kadar hakaret ettiler. Videomuzun altına o kadar mesajlar attılar ama bazı kardeşlerimiz de çok güzel cevap vermişler. Onlarla da gurur duyuyoruz. Şimdi çimento sektörü dedik. İnşaat sektörü ve cam sektörü. Seramik sektörünü de ekliyorum. Bugün de seramik sektörünü ekliyorum. Daha bunlar başlangıç. Daha bu hisselerde bunlar sadece ve sadece ayak sesleri. Daha bir şey gitmediler. Daha çok gidecekler. Ara ara düzeltme ve kar satışları olacaktır. Olmak zorundadır. Devamlı tavan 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 gitmez. Birkaç tanesi tavan oldu. Birkaç tanesi tavana yakın seyrediyor.
Daha ayak ses. Ben kaçırdım. Ben işte alamadım. Ben tutamadım. Ben bunu yapamadım. Daha öyle bir şey yok. Daha bu sadece ve sadece başlangıç seviyesi. Çimentoya devam. Demir çeliğe devam. Cam sektörüne devam. Ve seramik sektörünü de kenara koyun. Aklınızda tutun. Endeksimiz birazdan kapanacak. Saat şu an şu anda beşe geliyor. beşe iki üç dakika var. Fazla zamanınızı almayacağım. Endeksi tekrar söyleyip videomuzu kısa ve net olarak açıklıyoruz. Fazla lafı dolan, şöyle olmuş, böyle olmuş, Suriye'de şu oldu, hükümette şu oldu. E, gerek yok. Net ve net ve net. Büyük bir siyasi kriz olmadığı sürece endeksimizde yön yukarı devam edecek. Bankacılık sektöründe biraz hızlı yükseldi, bir kar satışı ve yatay birkaç gün bu hafta devam edebilir. Ulaşım sektörü uyutuyor. Ulaşım sektörü çok ucuz, özellikle Pegasus, Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları özellikle çok ama çok istenilen performansı gösteremedi. Çok ucuz. Alıp beklersen, bugün aldım, iki gün gitmedi eyvah ne yapacağım diye düşünme. Dün özellikle gıda sektörünü de söyledim. Aklıma geldi şimdi. Yayla gıdayı söyledim. Şu an bakıyorum yayla gıdaya, bir saniyenizi alacağım. Yayla gıdaya baktığım zaman yüzde altı buçuk. Çimento sektöründe zaten hepsi tavan. Bir de yayla gıdada ne dedim ben size? Elite dedim. Elite. Yüzde beş buçuk. Artı bir açtı, eksiye geçti, beş buçuk. İsteyen trade yapar, karını da alır cebine koyar, Allah bereket versin. Ya günde yüzde iki buçuk, üç kazansan, ayda yirmi iki e, seansta yirmi gün olsa günde üç, <laughs> ayda yüzde altmış yapar. üç ay yapsan paranı katlarsın. Biz bu şekilde yapıyoruz ve yaptırıyoruz. Telegram grubuma katılın. Hiçbir ücrete tabi değildir. Bak bu videomun altında da yine Telegram grubumun linkini paylaşacağım. Katılabilirsiniz. Benim adıma taklit olarak yapan, benim adımı kullanaraktan Telegram grubunda özel link atan, mesaj atan kişiler var. Onları da uyarıyorum. İzinizdeyim. Savcılıkla beraber işbirliği içindesiniz. İzinizdeyim. Sizi takip ediyorum. O sahtekarlara da gerekli cezaları vereceğiz. Ben Telegram grubumda özelden hiç kimseye mesaj da atmıyorum, link de atmıyorum. Bak bunu özellikle burada da söyleyeyim. Adıma link atan, adıma işte özel çalışalım, beraber çalışacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız, WhatsApp grubu kuracağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız diyen O sahtekarlar var, onlara inanmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Söylediğim sektörler, Cuma günü, e, dün söylediğim sektörler yüzde ortalama sekiz buçuk dokuz yukarıda. Onların daha başlangıcı diyorum. Ve videomu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.